Japonya Yabancı kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün gachalar göreceğiz. Bir de anime figürleriyle dolu yerlere gideceğiz. Ayrıca oyun salonlarını gezeceğim. Salonları değil aslında, bir taneyi gezeceğim sadece bugünlük. Daha sonra belki daha kapsamlı bir şekilde yine gezeriz. Tam ilerleyelim, gidelim ufaktan.
Burası ikinci el ve sıfır. Bu şekilde anime figürleri veya defter, kitap. Genellikle figür veya anime üzerine yürüyor ama her şey var diyebilirim yine. Güzel bir şey görürsem de çökeceğim. Hanımdan gizli söylemeyin. Sessizce çökeceğim bir taneye. Duymuyor şu an beni. Duymuyorsun değil mi? D V D'ler vesaire kitaplar var. Fakat şu an benim ilgimi çeken şey figürler. Bir tane figüre çökmem lazım. Maşlemiz, Maşlı'dan karakterimiz var. Blue Lock'lar var. Mura-, Murasakibara abim var. Kaiju no eight'imiz var. Ee, Jojo'dan var. Bu taraf yine dolu. Bu neymiş lan? Bunu bilmiyorum ha. Nesin lan sen? Merak ettim. Power Ranger. Üf. Buna basınca dönüşüyor muyum şimdi? Neyse şimdi in-, insanları dönüşüp ürkütmeyelim. Vay. Draken var. Hem de üç yüz yen. Bunu ben aldım bu arada. Şey de var. Asiktir, bunu da mı alsam? Bu karakteri de çok sevmiyorum. Draken hastası olduğum tek karakter ya şeyde. Tokyo Revenger'da. Mikey falan öyle çok bana gelmiyor. Ama Draken'i aldığım iyi oldu şu an. Ama sen, sen neler var? Pek bir şey yok ama bunu bulduğum harika oldu. Dur bakalım. Şu, şu köşede One Piece'lerimiz falan oluyor genelde. One Piece bak, Dragon Ball var. Naruto olması lazım burada yine. Dragon Ball'da falan da güzel bir şey varsa. üç yüz yen ya. Bunları millet kutulu saklıyor da ben hayatta uğraşamam. Kutusunu açar atarım. Kendi koleksiyonum arasına katarım. Ya da bilemedim. dört bin yen. Hey maşallah. Ne istiyorsun dayı sen ona? Amazing Heroes şey.
Rengoku. Öteki tarafta pek bir şey yok. Bu tarafa dönelim. Burada güzel şeyler olması lazım. One Piece burası, One Piece dolu buradan sonra. Red filminden olsun. Bakınız Uta var galiba. Aynen. Aa yo, bunlardan biri çıkıyor galiba. Yo. Uta çıkıyor direkt. Biri çıkmıyormuş ama genel seri o şekilde. Şu var. Naruto mu var lan? Kim bu? Ha, hiç sevmediğim. Red'den başka kimler var? Bu ablamız var. İsmini unuttum o kadının bak. Filmi bir kere izledim. İkinciyi izlemedim maalesef. Şuradan Luffy olsa daha uygun fiyatlı bulabilsek güzel olurdu. Neyse, bunu hanım gördü. Dediğim gibi hanımdan görmediği güzel bir taneye çökmem lazım. Bu ucuz. Buna sıkıntı yok. <laughs> Bu ne? yirmi beşinci yıl. Ha, meyve. Kimin meyvesi lan bu? Ryokugyo'nun meyvesi mi? Ha, ledli, ışıklı falan bir de. İlginç. Luffy. üç bin sekiz yüz. iki bin, iki bin sekiz yüz, üç bin dört yüz, dört bin sekiz yüz. Oy, bu çok iyiymiş. Yoho. <laughs> Neyse, yapayım şimdi insanların içinde. Altta G yirmi beş Luffy'lerimiz var. Bunlar da var mı? bin sekiz yüz yen. Luffy Ace anı var. bin dört yüz yen Luffy var. Aa, dev yiyen Luffy var. iki bin altı yüz yen ama bu ya. Bunları, bunları şeyden alıyorlar. Ee, biraz sonra göstereceğim. Bu oyun salonlarında yerler var. Oradan alıyorlar genelde. Kapabilirsen kapıyorsun. Ama işte ben kapamıyorum arkadaşlar maalesef. Dokta Tony Tony Choppa bin altı yüz yen. Chopper abi. Şansıma bu sefer Naruto çok yok. Geçen sefer burası Naruto doluydu. Şu Dragon Ball'un olduğu bölüm komple Naruto'ydu. Shanks var ama bin sekiz yüz yen vermek istemiyorum küçücük bir Shanks'e. Şunun oluru var. Ama kutusu ezilmiş. İşte küçük ürün olduğu için vazgeçiyorum. Sanji var lan ama bin dört yüz yenmiş. Usopp var bin sekiz yüz yen. Bu kim? Yasopp var. Usopp'un babası. Usopp'un babası.
iki bin yen olmasan, iki bin yen olmasan yani. Çekerdik. Bu neymiş ya? Ama iki bin yen. Üzdü. Sad story. Burada neler var? Kaiba var aslında. Kaiba da düşünülebilir. Ama çok beğenmedim. Aa, Naruto'lar şuradaymış. Jujutsu Kaisen'den hemen sonraymış. Biz burayı es geçtik demin. Jujutsu'da neler var bakalım hemen. altı bin beş yüz. Kyuubi'lerimiz var. Naruto'larımız var. Şu güzel olabilirdi. Ama o kadar para vermek istemiyorum. Onları muhtemelen bit pazarından falan daha da ucuza <laughs> düşürürüz. Bir de onu alırsam bunu alırım ben. Shikamaru benim favori karakterim. Ya yo, bu Shikamaru değilmiş. Iruka Sensei'ymiş. Telefon ekranından bakınca Itachi var. Itachi'm var iki tane ama Naruto'lar epey pahalıymış bu arada. Uygun fiyatlı düşüremedik maalesef. Haikyuu'dan düşer mi? Bu güzelmiş. Bunun bir de şeyi varmış. Kageyamalısı varmış. Bugünkü av bu kadar sanırım. Başka bulamadım. Yani burayı için böyle. Belki Gacha'da ya da oyun bölümünde oranın da kendi gacha'sı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki oradan bir şey düşürürsek onları alırım. Sağ sol hep Yu-Gi-Oh'lar, Pokemon kartları falan dolu. Sevenine. Ama yani bunlar koleksiyonluk ürünler. Bu acayip pahalıları var. yüz bin, yüz elli bin yen olanları falan var. Kafayı yemişler yani. Neyse, Gacha'cıda görüşürüz. Bay bay. Benim favori mekanım olan gachalar var böyle. Atıyorsunuz parayı. İçinden gösterilen şeylerden bir tanesi düşüyor. Ben buradan daha önce G T R logosu almıştım. Bakalım acaba anahtar veya başka bir şeye denk gelebilir miyiz? Aa, Honda anahtarları var. Motor anahtarı ama. Anahtarlığı. Aynen, motor anahtarlıkları var. Direkt G T R'ın anahtarı oluyor. Ondan düşürebilirsem arıyorum bayağıdır. Henüz denk gelemedim ama maalesef. Önce bu tarafı gezelim. Kafayı çift taraflı gezdirmeyeyim şimdi durduk yerde. Anahtarları genelde İnsanlar gördüğü an aynı gün bitiyormuş gibi bir hurafemiz var. Şurada Haikyuu var ama şunlar, bunları sevmiyorum ben. Güzel karakter falan olsaydı düşünebilirdim belki. Onlardan koleksiyon yapıyorum çünkü anime karakterlerinden. Şu araba çok güzel bu arada. Bayağı yani aile boy efsane bir araba. Fiyatı da çok makul. Belki sonrasında bir de Game Station'a falan gireriz. Bilmiyorum, bakacağız. Japon amcalar üzerime üzerime yürümeseler daha tatlı olacaklar. Pokemon'lar var. Pokemon Pikachu. Bak Pokemon yüzüğü var hayatım. Sana bununla evlenme teklif edeyim mi bir daha? Yıl dönümümüzde yeni hediyem bu olsun mu? Ne dersin bu işe? Hayır diyor gibisin. <laughs> Mesela bak şöyle karakterler olsaydı iyiydi. Bu hangi anime? Blue Lock. Conan var. Dedektif Conan. Ya böyle bunun çok daha büyükleri de var. Aa, Maşle var. Maşle güzel olabilir ha. Şu düşse. Ya da şu. Şu ikisini seviyorum. İkisinden biri düşse güzel olabilir. At mı lan o? Hide and Seek. O ne? Aa, Honda jantı var. Ama beğenmedim ya. Şey olsa, Type R jantı olsa belki düşünebilirdim de Type R jantı değil maalesef. Şimdi Type R jantı değil deyince de bu sefer insanlar diyecek ki nasıl değil? Kardeşim onun bir klasiği var. Biz onu istiyoruz. İçeride de var fakat çok yok ve değer, önemli bir şey de yok görebildiğim kadarıyla. O yüzden karşımızdaki Game Tokyo bölümüne gidiyoruz.
I woke up at dawn under neon lights,
Oyun oynar mıyım bilmiyorum. Hiç beceremedim almayı. Lanet olası şeyleri alamıyorum. Bilemiyorum, bakacağız.
dancing to beats that cut through the nights. Life's a wild ride, no end in sight. Twirl and spin till the morning's light. Kicking up dust in the city's glow. Every heartbeat echoes the show. Feel the rhythm, let the magic flow. In this crazy world, we're free to grow. Jump up high and touch the sky. Let the worries fade and fly. Sing out loud, no need to try. We're unstoppable, you and I. Lights are flashing, stars collide. In this moment, we're alive. Feel the rush of life's great tide. In this Dance we take a dive, a dive. Footsteps echo in the silent dawn. Memories moment we're alive. Feel the rush of life's great tide. In this dance we take a dive. Footsteps echo in the silent dawn. Memories of the night now almost gone. But we'll keep dancing till the day's ours. Underneath the moon and stars. Ooh,
Bugünlük bu kadar. Yoruldum epey. Yavaştan yemek yiyip eve döneriz biz de artık. Videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olabilmek için zildirimi açmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.